Merhaba arkadaşlar. Kam sisteminin e, ikinci parçası olan L parçasının detay resmini yapacağım. Aşağı inelim şimdi, şu anda teknik resimde, evet şu anda detay resmini yapacağım bu parçanın, L parçasını. Şimdi yeni dedim. Daha önceki şablonumdan montaj resmi olan A dört dikey olanı seçtim. Tamam dedim. Böylelikle açıldı. Çarpı dedim. Şimdi buradan palet kısmından, teknik palet kısmından e, buradan L parçasını seçeceğim. Masa üstünde kam sistemi, şuraya geldim. L parçasını seçtim. Şimdi buradan hemen ne yapıyorum? Ön görünüş, sol yan görünüş, yani şurada üst görünüş var, ön görünüş var. Ben ön görünüşü seçtim. Basılı tuttum mouse'un sol tuşuyla bıraktım buraya. E, hemen sol yan görünüş ve üst görünüşü şu şekilde bıraktım. Şimdi şöyle söyleyeyim, izometrik resmini de yaptım. Daha önceki teknik resim anketli kısmını hazırlarken birinci ve üçüncü bölge ayarlarını mutlaka yapmış olmanız lazım. Yoksa bu şekilde yanlış olabilir. Şimdi buradan ölçek, özel ölçek yapalım. Bunun bir bölü iki yapabiliriz. Daha küçük olması lazım. Hatırlatma yaptım bu arada. Hani birinci, üçüncü bölge olarak. Bunlara dikkat etmeniz gerekiyor. Şimdi bunu yaptıktan sonra hemen şunların aralarını açalım. Şu şekilde şöyle düzene getirelim. Sayfayı biraz ortalayalım. Onay verdim. Şimdi buradan bu parçanın geldim. Hemen görünmez çizgilerini göster. Evet. Hepsini gösterdi. Hemen buradan görünen şeylere eksen çizgisi ata. Hani görünümlerden otomatikman bakın. Tıkladığınız zaman şuraya atadı ve hepsini atadı. Onay verdik. Akıllı ölçülendirme. Hemen buradan resmimize göre ölçülendirelim. Bakın altta antetli kısmı otomatik doldurdu. Malzeme özelliklerini girdiğim için. Malzeme özelliklerini girmezseniz oraya otomatik atamaz. Hemen şurasını yirmi oldu ve virgülden sonra hiçbiri dedim ve ne yapacağım? Onay verdim. Akıllı ölçülendirme, şu çizginin ölçüsü bizim yüz beşti. Doğrudur. Şöyle bıraktım. Bu daire merkezi ile şu taban arasındaki mesafe seksen beş milimetre doğru. Şunun kalınlığı, yani şuranın kalınlığı beş milimetre. Başka şuranın kalınlığı beş milimetre ve şu taban çizgisinin ölçüsü otuz beş milimetre doğru çıktı. Şimdi devam edelim buradan ölçülendirmeye. Bakın bunun kalınlığı beşmiş ve yani şurayı uzunluğunu yapalım kalınlığı yerine on milimetre doğru. beşi daha sonra evet. Çünkü özel bir ölçü kullanacağız burada. Yani burası kare olduğunu, kare sembolünü göstermemiz lazım. Şöyle aşağı indirdim. Şurada kare sembolü var. Şuraya tıkladım. Bakın kare sembolü direkt olarak geldi. Onay verdim. Kare olduğunu belirtmek amacıyla. Ölçülerimizin hepsi doğru. Şimdi akıllı ölçülendirme.
Şurada bir eksik ölçümüz var. Radius yapacağız. Liderlerden şuraya radius simgesini yaptığınız zaman radius beş olarak da bunu girdik. Şu anda biraz dışarı fırlar. Şöyle çekelim. Evet, bu işlem de tamam. Şimdi hepsini seçiyorum. Niye seçiyorum? Ölçülendirmeler seçili olacak bu arada. Hemen buradan hiçbiri dediğim zaman direkt hepsi hiçbiri oluyor. Virgülden sonra sıfırları attık. Onay verdik. Şöyle geri gelelim. Bir geri geldiği zaman o kayma işlemi de bitiyor. Bunu da seçtim. Liderlerden ok yönünü değiştirdim. Kaydığı andan itibaren bir geri yaptığınız zaman ölçüler bazen kayıyor. Onları ne yapıyor? Eski haline getiriyor. Şunları da bir radius beşte düzenledim. Şuradaki radius pardon beş milimetre düzenledim. Böyle küçük düzenlemeler yaptık. Başka bir şeyimiz var mı burada? Başka bir eksiğimiz. Bakıyorum şu an için. Tamam, o ölçülendirme kısmını da tamamlamış olduk. Şimdi buradan farklı kaydet. Evet diyorum. Buraya masaüstü, e, kam sistemleri L parçası, bakın gördüğünüz L parçası olarak bunu kaydettik. Şurada sayı kısmı eksik. Çalışma düzeninden şurayı düzenle. Not diyelim. Burada kaç tane var? Bu sayıyı kendi elimizle girdi. Öbürkü otomatik girdi. on punta yaptık. Burayı bir tane var. bir yazdım. Onay verdim. Diğer resimlerde eksikler varsa sayı kısmı da detayda mutlaka olması gerekiyor. bir olarak burayı ne yaptık? Ne yaptık? Düzenlemesini yaptık. Şu şekilde sensör kullanıp da ortalayabildik. Ona onay verdim. Geri çıktım. Baktığım zaman başka bir eksiğim var mı? Yok mu? Bakalım. Yok. Bir daha kayıda bastım. Onun için baktığım zaman e, L parçası tamamlanmış oldu.